Yedim.
Ya hiç sorma kardeşim Onur'um.
Hocam sana PK atamıyorum. PK özelliğin kapanmış.
Şimdi bu hesapta mecburen öyle Onurcuğum ama yarın sabah
Hocam ama biz nasıl birbirimize kaldıracağız? Kalkan atamayacağız birbirimize.
ya atmasınlar kalkan. Önemli değil Onur'um. Kafanı yorma ya.
Ne oldu hocam sizin hesabınıza?
Şimdi Onurcuğum, şimdi benim biliyorsun asıl hesabım, ikinci, üçüncü hesabım kapandı. Şimdi bir
Ne söylemek istiyorum bir saniye. Bu hesabı kapatan kim varsa hocanın hiçbir suçu yok.
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah. Onurcuğum bize Onurcuğum estağfurullah.
Bir dakika hocam. Vallahi berber çırağının koltuğunu alıp çıkartıp seni ta ormana götürüp
Bize kötülük estağfurullah.
indiririm ha. Ondan sonra da alırım başka 3 tane daha adamı alıp siyah bitoya koyup ormana götürüp.
Estağfurullah. Kardeşim benim lütfen. Biz iyi davranacağız insanlara karşı. Kötü kötü sahibinindir. Biz ne yapalım? Duacıyız Onur'um. Onur'um geçmiş olsun. Bir hastam varmış. Özel hastanede bayağı da bir ilgilenmişsin filan. Bir de şeye de inceden dokunmuşlar keseye. Çok para harcamışsın. Allah senin kesene Halil İbrahim bereketi koysun.
Amin hocam. Nereden takip ediyorsun sen onu, nereden biliyorsun?
Ya, gözüm
<laughs> Hocam sen beni her yerden takip ediyorsun herhalde.
Ya Onurcuğum bak şimdi senin bilmediğin bir şey var. Hocalar fazla takip etmeyi bırak. Kalp gözüne bakarlar. Ne halde olduğunu görürler Allah'ın izniyle.
Hocam benim içimde kötülük var mı gerçekten?
Sen var ya çok temiz bir adamsın. Bunu bak açık var yayınında Onur'um yayınında.
Gerçekten. Hocam dürüstçe bir şey söyleyeyim mi hocam?
Lütfen.
Mesela diyelim bir başıma bir iş geldi diyelim bilmeyerek atıyorum rüyalandım diyelim cenabet cünüp kaldım diyelim.
Evet.
Siz de kalıyorsunuzdur arada cacık yaparsın mecbursun yani.
Tabii tabii. Kamyonu da
Arada cacık yapıyorsun hocam, sen de insansın nereye kadar? Şimdi böyle durumlarda mesela asla yemin olsun abdestsiz çıkmam hocam dışarı.
yok. Sen Allah'ına kurbanım.
Bir adım atmam vallahi hocam.
Şimdi Onurcuğum sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an yayınında kaç kişi var? Maşallah. 36 bin kişiye sesleniyorum.
Evet hocam.
Bu gerçekten kardeşlerim Allah için sevdim. İnşallah Rabbim hidayet nasip edecek.
Amin hocam inşallah.
Beraber Onurcuğum gerçekten seviyorum. Hastana acil şifalar Allah versin.
Hocam hastamda yemek problemi var. Çok bir yemek yiyor. Hamburger yarışı yaptılar bugün. Benim kendi kız arkadaşım kilo problemi var hocam. Çok yemek yiyor. Bu sebepten kaynaklı bugün istifra geçirdi ve hastanelik oldu hocam.
Ben de zevcen sanıyorum. Kız arkadaşım deme. Zevcem de ya. Hanımım de ya.
Zevcem hocam aynı zamanda. Fantazisel olarak mı? Hocam fantazileri mi konuşuyoruz burada? Zevcem mevcem.
Hayır. Zevcem Arapçada eşim demek. Hanımım yani.
Ha ben de Muhteşem Yüzyıl fantazisi diyorsun sandım. Kırmızı falan.
Yok hayır hayır.
Olmasını istiyorum. Kız arkadaşım falan olmasın.
Hocam zevcem sayılıyor benim zaten.
Sayılmıyor. Zevcen direkt olsun. Nikahınızı kıyarım ben. Sıkıntı yok.
Hocam nikahsız olunca zevcem olmuyor mu?
Nikahsız olunca arkadaş oluyor işte.
Ne o? Nasıl yani? Arkadaşıma ben öyle şeyler yapmıyorum ama hocam.
Yani kız arkadaş. Ama senin deyiminle dedin ya kız arkadaşım. O yüzden.
Ha.
Zevcen olsun inşallah. Duacıyım sana.
Hocam zevcem olması için müsaade etmiyorlar şu anda.
Şimdi benim kıydığım nikahlar da var ya Onurcuğum. Kıyamete kadar devam ediyor Allah'ın izniyle. Ölene kadar.
Biz boşansak da devam ediyor mu?
Bozulmuyor. Boşanma olmaz. Benim kıydığım nikahta boşanma olmaz. Ancak ölüm ayırır sizi Allah'ın izniyle.
Hocam o zaman bize kıyın ne olur ya.
Tabii nikah kıyacağım. Başka türlü
Hocam bugün neden kırmızı giydiniz?
Kırmızı değil, bordo bu. Bordo.
Bordo mu hocam?
Evet.
Neden öyle bugün he?
Onurcuğum işte ben hep ban yiyorum ya. Ben TikTok'a inceden bir mesaj veriyorum. Bak kırmızıya beni büründürdünüz. İçim kan ağlıyor gibi filan.
Evet.
Bırakın artık bunları. Hesaplarımdan uzak durun.
Hocam sizi çok sevdiler buradaki insanlar.
Yazıklar olsun.
Gerçekten çok sevdiler.
Ya Allah da onları sevsin.
Vallahi çok sevdiler.
Onurcuğum,
Hep mesela ben seni bulamıyorum. Ban yemişsin, bir şey olmuş falan, hep seni almamı istiyorlar.
Allah onlardan razı olsun.
Hep hocam.
Biz de onlar...
Hocam benim annemle babamın 3. evliliği. Ben kaza kurşunuyum hocam.
<laughs> Estağfurullah.
Gerçekten yanlışlıkla hocam, yanlışlıkla olmuşum. Yaşlı benim annem babam. Kaza kurşunuyum. Benim günahım var mı? Yaptığım şeyler günah sayılıyor mu?
Estağfurullah. Olur mu? Günah yani şöyle Onurcuğum.
İşlediğim günahlar günah sayılıyor mu kaza kurşunu olduğum için? Ben istemedim çünkü gelmek.
Pişman mısın sen yaptıklarından?
Pişmanım hocam ama sonra yine yapasım geliyor.
Bitti. Ya yapma işte. Pişmanlık istiğfardır Onurcuğum.
Ama hocam bir dakika hocam.
Önümüzde.
Allah kahretsin. Pardon hocam, telefon çaldı. Hocam pişmanım da yani durduramıyorum kendimi.
Önemli değil.
Tekrar canım istiyor.
Şimdi hiç kafanı yorma. Ben sana çok ciddi bir uzaktan müdahale edeceğim sen. Günahlara bulaşmayacaksın Allah.
Hocam bana uzaktan müdahale edin ama yakına girmeyin sakın.
Yok yok, uzaktan Allah'ın izniyle. Uzaktan inşallah müdahale edeceğim.
Tamam.
Günahlara edeceğim. Müdahale nedir biliyor musun? Duadır, dua.
Hocam peki mesela şimdi benim girdiğim günah size yazdırabiliyoruz mu?
Yok, kimse kimsenin günahını yüklenemez. Ayet-i kerimedir. Ama ben uzaktan size duacıyım seher vaktinde. Ya Rabbi bu Onur'u günahlardan muhafaza eyle. Etrafındaki o
Hocam peki ben ne yaparsam yapayım tövbe kapısı açık değil mi hocam?
kesinlikle açık ama tövbe kapısı şöyle. Senin mesela pişman olup tövbe etmeden önce vefat etme ihtimalin var kardeşim. O yüzden Allah uzun ömürler versin.
O zaman çok kötü yaprağı yerim hocam. Çok kötü olur.
Daha üzerinde ölenler var mesela. Adam zinanın üzerinde ölüyor. Kumarhanede ölüyor, pavyonhanede ölüyor, şantozhanede ölüyor. Allah muhafaza.
Hocam benim ölümüm de üçünden birinden olacak gibi duruyor.
Tövbe et.
Gidişatım iyi hocam.
Yok, dua sana inşallah sen var ya böyle sakal cübbe sarık Allah'ın izniyle hacca gideceğiz seninle inşallah.
Hocam beni alırlar mı ki oraya?
Ben annemi gönderdim biliyor musun?
Allahu Ekber. Maşallah. 3 defa Umre'ye gönderdin anneni, haberim var.
Yok 8 defa. Kim bir kere gönderdim hocam.
3 defa dedin ya geçen.
3 mü dedim? Yok hocam bir kere gönderdim.
Ben İhlas suresini biliyorum. Bak harbiden hocam filan dedin ya. 3 defa annemi.
İhlas suresini biliyorum hocam. Onu da bilmeyene artık çüş artık. Onu biliyorum hocam.
Evet. Ya seni çok...
Hocam bir küçük dans istiyorlar. Yapalım mı karşılıklı son?
Ben yapamam ama seni destekler.
Hocam az bir şey yap ya. Az bir şey.
Ya lütfen yapamam kardeşim. Ben
Hocam alkol masasına oturuyorum, yoğurt yiyorum diyorsun. Başka yayınlarda.
evet diyor. Ama şöyle yapayım mı? Bir kahve içeyim mi ben? Bismillah.
Ayıp olmasın diye alkol masasında yoğurt yiyorum diyorsun.
Doğru, doğru. Neden yiyorum?
Tamam ne olur küçük küçük beni de motivasyona soksan.
Çünkü ya şöyle oynatayım olmazsa sen.
Hocam biraz motivasyona sok. Ben zaten çok abartılı oynamıyorum hocam. Bay Yargı abi hoş geldin. Ben de efendi gibi oynayacağım hocam.
Hadi bakayım oyna görelim.
Öyle ben zaten burada affedersin yavşak gibi büyük büyük oynamam. Efendi oynarım hocam ben.
İnşallah. Bir oyna bakayım.
Tamam ben o zaman biraz küçük kardeşlerimiz için dans yapayım ufak. Böyle hafif hafif. Siz de bana eşlik edin olur mu? Tamam hocam.
İnşallah bakalım. Bir bakalım.
Buyurun hocam. Bir dakika. Hocam böyle çok iddialı oynamadım yani. Daha efendi gibi oynadım.
Ya bak.
Nasıl?
Çok güzel.
Niye katılmıyorsun hocam?
Çok. Katıldım işte daha elimi oynattım ya şöyle güldüm filan.
Peki hocam.
Onurum.
Hocam abdestlisin değil mi yayında?
Onurum. Tabii ben abdestsiz hayatta yere basmam.
He.
Gusül abdestliyim elhamdülillah Onur'um.
Gusül mü hocam?
Vallahi gusül. Şu an
Hocam gusül alırken hocam önce 3 kere ağza 3 kere buruna, sonra bütün vücut,
tabii. Sonra bütün vücut evet.
genital bölgeye de ama.
Önce genital bölgeleri yıkıyoruz. Önlü arkalı.
Önce genital mi?
Önlü arkalı yıkıyoruz. Ondan sonra ağzımıza.
Hocam önlü arkalı diye konuşmayalım ne olur. Peki.
Ya mecbur önlü arkalı yıkamak zorundayız.
Tamam hocam çok teşekkür. Bilmeyen çünkü benim yayınımda çok cünüp var. Biliyorsun Türkiye'nin en çok izlenen yayını Nurullah var. Bir sürü insan var. Cenabet yayına geliyorlar hocam.
Yok gelmez. Nurullah ismi çok güzel. Allah'ın nuru demek ya.
Tövbe estağfurullah hocam. Onun nurunu görsen hocam tövbe estağfurullah arabadan inmiyor gözlüklü. Ben sana atayım hocam 3 harfli gibi. Abu tabii hocam.
Allah Allah.
İsme göre olsaydı her hareket. Oo.
Falkova Allah senden razı olsun. Falkova.
Hocam öpüyorum sizi.
Kardeş Allah'a emanet ol.
Hocam ben sizi böyle öpüyorum dediğim zaman sıkıntı olmuyor değil mi?
Yok yok sen her öpüyorum dediğinde ben de seni Allah sevsin diyorum. Duydun mu?
Tamam hocam sizi öpüyorum çok yanağınızdan.
Onur kardeşim şey söyleyeceğim.
Ne oldu hocam?
Yarın sabah 6.24'te Miraç Orbay Hoca 2 açılıyor. Banı kalkıyor. Ayın 30'unda gece 02'de de Miraç Orbay Hoca yedek ban kalkıyor.
Hayırlı olsun hocam.
Bu hesap zaten şu an geçici, bunu kullandım. İnşallah yarın sabah 6'da yarın şeyden yapacağız. Miraç Orbay Hoca 2'den inşallah.
Tamam hocam ben sabah 6'da uyuyorum ama.
Yok yok <laughs> anlamadın. Banı sabah 6'da kalkıyor, 12'de ben inşallah.
Tamam, hayırlı olsun hocam.
Allah senden razı olsun.
Hocam sizi öpüyorum.
Allah seni sevsin.
Ben yine sizi alırım ha, kapatma. 2.30-3 gibi alırım.
Emrindeyim, bekliyorum.
Görüşürüz hocam.
İnşallah. Bak sana şunu söyleyeceğim.
Evet hocam.
Takip eden her arkadaş için söylüyorum. Kem gözden, nazardan, fitneden, hasetten Allah Celle Celaluhu seni muhafaza eylesin kardeşim.
Amin hocam. Allah razı olsun hocam.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Görüşürüz hocam. Evet.
Fall damage, power to the.